Türk tiyatrosunun usta ismi, sinema ve televizyon oyuncusu Ferhan Şensoy'un iç kanama nedeniyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmesinin ardından bir acı haber de Nusret Çetinel'den geldi. 69 yaşında hayata gözlerini yumdu. Bir dönemin efsane dizisi Bizim Evin Halleri'nde Şadan karakterini canlandıran ve birçok önemli yapımda rol alan Nusret Çetinel, 69 yaşında yaşamını yitirdi. Kanser tedavisi görüyordu. Sanat camiasını yasa boğan Nusret Çetinel'in bir yıldır kanser tedavisi gördüğü öğrenildi. Nusret Çetinel kimdir? Türk oyuncu ve seslendirme sanatçısı Nusret Çetinel, 26 Ocak 1952 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı mezunu. Konservatuvara girdiği yıldan itibaren özel ve devlet tiyatrolarında oynadı. 2011 yılında devlet tiyatrolarından emekli oldu. 1976'dan itibaren TRT televizyonunda dublaj sanatçısı olarak çalıştı. Rafadan Tayfa, Pembe Panter'in Dönüşü, Polis Akademisi, Policestevi, Tanrı'nın Zırhı, Jetgiller, Cehennem Melekleri 2, Yıldız Savaşları Bölüm 2 gibi projelerde seslendirme yapan Nusret Çetinel ayrıca, Eyvah, Babam, Bizim Evin Halleri, Sırlar Dünyası, Büyük Buluşma, Yağmurdan Sonra, Yeşeren Düşler, Hakkını Helal Et, Nazlı Yarım, Tek Türkiye, Sonra, Unutma Beni, Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi, Hür Adam Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Muhteşem Yüzyıl, Patron Mutlu Son İstiyor, Sevda Kuşun Kanadında ve İsimsizler gibi yapımlarda rol aldı. Kaynak bağlantısı, haberler.com blogtest.